AK Parti üyesi Yılmaz Topal'ın kayınbabası eski Sivil Savunma Müdürü altmış sekiz yaşındaki Mustafa Kaya hayatını kaybetti. Merhum Mustafa Kaya için Hacı Sabri Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. İkindi namazını mütakip kılınan cenaze namazına çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Merhum Mustafa Kaya kılınan cenaze namazının ardından Sarılı Köyü'ne defnedildi. AK Parti Elazığ Milletvekili adayları İstanbul'da olmaları nedeniyle cenazeye katılmazken eski Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç aileyi telefonla arayarak başsağlığında bulundu. Kaya ailesi taziyeleri Hacı Sabri Camii taziye evinde kabul edecek. Kanal Fırat Televizyonu olarak merhum Mustafa Kaya'ya Allah'tan rahmet, ailesine sabır dileriz.